Evet selam, biliyorum uzun zaman oldu abi. Bunların bütün hepsini anlattık zaten. O geçti, o hikayeye geç abi. Ya şimdi şunu diyeceğim. Bu tarz videoya devam edelim mi etmeyelim mi artık buna siz karar verin abi. Ben pek fazla çekme taraftarı değilim. Boş muhabbet yapıp <laughs> boş boş karşımıza güzel insanlar gelirse iyi olur, olmazsa baştan çekeceğiz. Oynat bakalım.
Su içiyorum bir dakika.
Gelebilirsin. Ne yapıyorsun?
Oynuyorum.
Ne yapayım?
Tamam, çok izledim seni, hadi.
Hadi siktir git, bay bay.
Yürü lan.
Geç sen.
Yürü git lan.
Ya geçsene. Ben Çukur izliyorum bak, dört sezon Çukur bitirdim.
Bir dakika. Bir dakika. Sana sana kutsal bir kelime söyleyeceğim o zaman. Aile. Aile.
Her şeydir.
İdris Baba.
Abo.
İyi akşamlar delikanlı.
İyi akşamlar.
Güneşi görmek ister misin?
Ne? YouTube'cu musun sen?
Yok, bir şey söyleyeceğim. Ee, YouTuber misin? Instagram hesabımızı koy.
YouTuber'cı falan mısın?
Hangi kanalda yayındasın? Hangi platform diyeyim? Şey, platform.
Selamünaleyküm.
Platform. Oğlum gözükmüyor. Yastığı gösteriyorsun ama.
Serdar
La gözükmüyor, gözükmüyor. He YouTube tamam <laughs> tamam. İsim ne? Levent Kaplan.
Arkadaki iki arkadaşa Allah daha büyük dert vermesin be birader.
Amin kardeşim, yapacak bir şey yok ama sevda böyle bir şey.
Şampiyon muyuz bu sene?
İnşallah inşallah. Ha gidiyoruz maça.
Starbucks'ta takılıyor musun? Yok. Türk Türk kahvesini daha çok seviyorsun.
Evet.
Çay da içersin sen.
Hayır.
Kalk, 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 kalk çık Omegle'den çık, haydi evleniyorsun.
Hadi hadi.
He. Bugün çok enerjiyim, çok mutluyum. Ama bir saat sonra muhtemelen çok mutsuz olacağım.
İyiyim.
Güzel, Allah iyilik versin.
İyiyim ne ya? Ne yapıyorsun diyor, iyiyim diyorsun.
Olması gereken bu. Ben de öyle diyorum, ne yapıyorsun diyenlere. İyiyim.
Kafam yerinde değil.
Neden?
Bilmem ya, yoruldum.
Kaç yaşındasın? on yedi mi?
on dokuz.
Ah güzel.
Levent Kaplan.
Efendim?
Efe efendim?
İki buçuk saatlik yayından ve gündüz çektiğim dört saatlik videodan çıktığım için sesim böyle çıkıyor kanka.
Ha anladım. Yok oğlum ne kusur, manyak mısın ya?
Sesten dolayı sana rahatsız
Ne videosu çekiyorsun? Yok oğlum ne rahatsızlığı?
Yani seni rahatsız ettiysem.
Tamam oğlum tamam yeter ha.
<laughs>
İyisin. Gez. Buralarda.
Ne oluyor? Ne, ne oluyor?
Ne oluyor? Ne olmasını istiyorsun mesela?
Para.
Para. Aga. Ne kadar olsun? Çok mu?
elli kuruş.
elli kuruş. Tırnak seni. Tamam neyse, ciddiyet, ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun? İyi aga.
Evet.
Yayıncı mısın?
Abi YouTuber musun abi?
Evet.
Selamünaleyküm. Levent Kaplan. Güzel isim.
Tabii. Çünkü benim adım.
Wow. Eyvallah Levent ama.
Bana ne? Ben sordum senin adını. Adını sordum mu?
Hayır.
Bir dakika. Sa- sana adını sordum.
Benim isim dedin, Levent dedin. Doğru mu?
Sen dedin ki Levent Kaplan güzel isim. Ben dedim evet dedim. Çünkü benim adım.
E, tamam.
Hı.
Benim adım da Levent. Ne fark eder?
Heh. Şimdi.
Benim isim de güzel.
Dur. Ortalığı karıştırma. Önce ta- tek tek. Ben sana sordum mu? Adın ne diye?
Yok.
E, sormadığım soruya neden cevap veriyorsun?
İçimden geldi.
Gelmesin abi. Bir, bir daha içinden bir şey gelmesin.
Neden yaptım? Bir sor neden yaptım?
Neden yaptın?
Çünkü seni sevdiğim için.
Yana yana söndü yüreğim. Benim sonum senle bilirim. Unutamam.
Ne haber abi?
İyi sen.
Arkadaki tabloyu nereden aldın?
Bit pazarından.
Arkandaki şeyi kaç liraya yaptırdın?
Çok para yaptırdım.
Ne kadar işte?
Çok işte.
Ne onun adı?
Tablo.
Yayıncı mısın sen?
Yok.
Neysin?
Ejderha.
Harbi mi?
He.
Benimki de kaplan. Ama soyadım kulaksız.
Merhaba.
Merhaba.
Yayıncı mısın sen?
Hayır.
Bence sen yayıncısın.
Hayır.
Tamam, neden arkada öyle bir tablo var?
Ha, yayıncılar mı alabiliyor sadece bunu? Yani yayıncı sertifikası alıp bu tabloyu mu alıyoruz?
Evet.
Hayır.
Bir de YouTube'da bir milyon abone şeyi.
Yok. Arkadaki sol arkadaki arkadaşın ismi ne? Sen. Sol. Hayır sen. elli ha o. He.
Ben.
He.
Tuğçe.
Saç modelin çok güzel.
<laughs> Teşekkür ederim. Senin ismin Levent değil mi?
Evet.
Nasıl tahmin ettim?
O çok zor bir şey.
Bende biraz müneccimlik var.
Var mı?
Var var.
Soy ismin ne peki?
Kaplan. Ama N'si büyük.
Oy. Bayağı iyisin bu konuda.
Bana U C yolla be. Fakirim
Abi U C abi. U C abi.
Fakirim abi.
Abi bize harçlık yolla abi. İyi ben yollayalım.
Kamera Kameranız dondu, ben gidiyorum.
O zaman ben gidiyorum, bakkala gidiyorum ama.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Karşınıza atletle bir erkek çıkınca çok mu hoşlanıyorsunuz?
Yok. Ben
Niye bu, geri, bu gerizekalılar... Yok, bu gerizekalılar niye atletle çıkmış Omegle'ye? Yok, ben bu sektöre yeni gelmedim, sadece geri geldim.
Oba.
Oğlum şarkı açık değil. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Nereden geldi bu enerji?
Vallahi ben de bilmiyorum.
Olur.
E, İsmi ne YouTube'un? Yayında mısın şu anda? <laughs> Tamam. Ne gereği var bunun?
Evet abi.
Bir iki saat daha olabilir. Abi diyorsun da yirmi üç yaşında değil misin sen?
Yo.
on yedi.
Hayır.
on dokuz.
Evet.
Niye?
<laughs>
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
İyi.
İyi Günler.
günler.
Hi.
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 Eren bunlar işte.
Ulan bu sefer beni alabilirsin videoya izin verip de. Al hadi beni al, verdim izin sana.
Al beni al. Tamam abim.
Gel beni al Allah'ını seversen. Al beni lan. Al beni lan. Al beni.
Bir şey diyeceğim. Sağ taraftaki sana göre sol taraftaki arkadaşın oje rengi çok güzel.
Teşekkürler. Her zaman görüşürüz.
Selamünaleyküm.
Demir adam öldü mü?
Abi YouTuber mısın?
Demir adam öldü mü diyorum, YouTuber mısın diyorsun. Demir adam öldü mü ölmedi mi? Onu söylesen bana.
Demir adam öldü mü? Öldü.
Üzerindeki tişörtü giymişsin, daha ne olduğunu bilmiyorsun ya.
Levent Kaplan. YouTuber'sın herhalde. Bu mesleğe ne zaman girdin diyeceğim. Uzun bir süre olmuştur diye düşünüyorum.
Pardon, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız değil mi? Öyle bir şey vardı.
evet, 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 Hadi, eyvallah.
Hadi eyvallah.
Abi bir şey sorabilir miyim?
Hayır.
Levent abi bir şey sorabilir miyim?
Hayır. Hayır.
Lütfen. Abi ben büyüyünce T-Rex olmak istiyorum. Sence olabilir miyim?
Kardeşim Bak bir dakika.
Vallahi.
Abi tavsiyesi geliyor. Kulaklarını aç, iyi dinle.
Evet.
Bu hayatta ne istersen olabilirsin kardeşim. Yeter ki sen iste.
Be tavsiyeye bak be. Artık T-Rex olabileceğim.
İyi günler.
İyi günler.
Teşekkürler. Hello.
How did you do that?
No, I can't.
Aa. Kardeşim. Bir dakika bir dakika. Lan dur bağırma. Arkadaki abimiz kardeşim diyor bana. Efendim abi buyur. Abimiz konuşuyor lan abimiz.
Aha abi YouTuber mısın?
<laughs> Lan vuruyor bir de ciddi ciddi öküz.
Göte bakmazsak yani bismillah.
<laughs> Kanka bir şey diyeceğim. Yanlış tarafı kapatıyorsun. Kendini kapatman lazım. Göte bakmazsak değil mi?
Abi seni
Bir şey soracağım.
Bir şey soracağım.
Instagram'a girip story attığında Uzi şarkısı koyuyor mu?
Instagram'a girip story attığında Uzi şarkısı koyuyor mu?
Aferin.
Aferin.
Hayırlı yayınlar dileriz eğer yayındaysanız.
Aa, estağfurullah efendim. Evet bak oradaki arkadaşım bile arka tarafta olmasına rağmen YouTube'çu olduğumu ve YouTube videosunda olduğumu anlayabilecek kapasitesine sahip olmasına rağmen siz neden bana yayıncı diyorsunuz?
Abi bekle abone olayım abi.
<laughs> Abi, nasılsın?
Abi iki dakika bekle. Göz.
Ne haber aşko?
İyi aşkım sen?
İyi aşko ne olsun? Na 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 ne yapıyorsun oğlum?
Bana bak, gidin dışarıda. Aa, şey lan bu. Şey lan bu, dur. Yayıncı mı? Yayıncı mı sen ya kardeş?
Ah!
Ah!
Bekle.
Bekliyorum. Kor alevler akar demerler.
Abi yayıncı mısın? Abi lan yayıncı geldi. Abi. Levent Kaplan. Abi geçme geçme. Abi yemin ederim. Oo. Abi geçme, YouTube kanalına bakıyoruz.
On numara adamım ha ben, değil mi? On numara.
Adam
Ya tabii adamım lan, ne sandın? On, on numara adam, adam, adam.
adamın dibi.
Tamam lan. Hemen sen de ş- kıvama geliyorsun. Ne oluyor?
Sana ne oluyor?
Haklısın abi, kusura bakma yavşak.
İki dakikada, iki dakikada adam, iki dakikada adam dedim ya sana.
Görüşürüz. Öpüyorum yanaklarından tipi. Kanka öp. Hmm, Ha ne oldu? Uzi şarkısı mı dinliyorsun sen? Efe Uygaç?
Yok abi yanlış.
Hayır, Efe Uygaç'sın artık bu saatten sonra. <laughs>
Abi bunu burada altıncıya söylüyorlar ya.
Ha, darısı altmışlar inşallah. <laughs> Oha.
O sen o sen ama. Oha yüz.
De, böyle de sen adamın sesi kesilir işte. Lan.
Lan.
Sence de gözlerim çok güzel değil mi?
Sence de. Gözlerim. Çok güzel değil mi?
Sana ne?
Sana ne?
<laughs> Bir şey sorabilir miyim?
Yayında mı?
Ya hayır, yayında değilim, sakinleş.
Yayında. YouTube bak arkada gördüm.
Ee, bir sakinleş.
Ya biz ben de merhaba.
Merhaba. Ne kadar hanımefendi bir bayan. Sence de gözlerim çok güzel değil mi?
Bayıldım. Benimki daha güzel.
Güzel ama burnun
Benimkine bak. Benimkine bak.
mavi.
Göremiyorum bir dakika.
Elindeki şey, el, ne o?
Bu sahte, bu sahte. Ben attım gitti.
Sahte sahte.
Kardeş bir şey sorabilir miyim? Bende bir anormallik mi var? Bak askeriye gittiğimde hiçbir zaman şunu yapmadım. Soyunup Omegle'ye girmedim. Bir saattir karşımda çıplak askerler geliyor. Bende bir anormallik mi var? yirmi yedi yaşında mısın?
Ne?
yirmi yedi.
Üç.
Pardon yirmi üç.
on yedi.
Lan yürü git lan. Yalan söylüyorsun. Ben, ben sana inan- geç kardeş, ben sana inanmıyorum. Romanya. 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 <laughs>
Seni seviyorum. Bay bay.
Oha, <laughs> bu hareket olmadı. <laughs> Yeter bu kadar arkadaşlar. Tamam, güldük, eğlendik. Yeter mi bu kadar?
Yeter.
Yeter mi?
Yeter.
Yetip yetmeyeceğini ben karar veririm, sen değil.
Tamam.
Yeter mi?
Yeter.
Yeter, bence de yeter. Yeter, daha çok abarttın.
Ama burada ben karar.
Tamam. Evet, buna da sen karar verirsin. Evet.
Yeter mi?
Bir dakika, o soruyu benim sormam lazımdı.
Yeter mi? Artık ben soruyorum.
Tamam, yeter.
Bütün her şeyi burada ben karar.
<laughs> İyiydi, bu şekil güzel oldu.